Sınava son 3 ay kaldı ve biz bu 3 ayda acaba hedeflerimize adım adım doğru bir şekilde ulaşabilecek miyiz sorusunun cevabını merakla bekliyoruz. Son 3 ayda çalışıp kazanabilir miyim? Hiç çalışmayanlar, bugüne kadar çalışıp ideallerine doğru yürürken acaba yapamayabilir miyim endişesi içerisinde olanlar. İşte bu video hepiniz için arkadaşlar. Bu 3 ayda kazanacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi önce sınav süreciyle ilgili biraz konuşalım. Sınav sürecimiz 12 ay kala başlıyor. Hepimiz için bir 12 ay veriliyor ve biz 12 ay içerisinde en iyi şekilde nasıl hazırlanabilirsek sınav sonucumuz da genel olarak bu şekilde geliyor. Bu 12 ay ilk 3 ayı kimse neredeyse çalışmıyor. Yaz aylarında tatil olarak geçirdiğimiz için neredeyse hiç kimse çalışmıyor. Sonra kalan 9 ayın ilk 3 ayında herkes çalışıyor. Hiçbir ideali olmayan, acaba ben niçin çalışıyorum diyen insanlar bile bakıyorsun herkes çalışmaya başlıyor. Sonra kalan son 6 ayda, ki bu 6 ay inanılmaz değerli. Bu 6 ayda gerçekten bir ideali olan, hedefim var ve ben bunu başarmak istiyorum, başaracağım diyen kişiler çalışmaya başlıyor ve çalışmaya devam ediyor. Sonra işte bu aya geliyoruz. Yani sınava son 90 gün. Bu 90 günde ne yapabilirsek acaba hedeflerimize doğru bir şekilde ulaşabiliriz? Bu 90 günde gerçekten kazanabilir miyiz? İşte bu sorunun cevabını veriyorum. Evet arkadaşlar, sınav son 3 ay kazanılır. Bu 3 ayda gerçek anlamda isteyen herkes, yanlış duymadınız, İsteyen herkes kazanabilir. Bugüne kadar hiç çalışmamış olsanız dahi son 3 ay gerçek anlamda iyi bir program dahilinde çalışırsanız kazanabilirsiniz. Ve istediğiniz bölümü de gerçekten kazanabilirsiniz. Peki küçük bir matematik hesabı yapalım. Toplam 90 günümüz var. Bu 90 günde günde sadece 150 soru çözdüğümüzü düşünelim. Ki eğer iyi bir bölüm istiyorsanız 150 soru az gelebilir. 300 soruya yakın soru çözmeniz gerekiyor. 150 soruyu 90 günde çarpalım. Toplam 13.500 soru çözmüş oluyorsunuz. 13.500 farklı soru tipi görmüş oluyorsunuz. Yani bu bir sınav başarısı için gerçekten ideal bir rakam. O zaman başlıyoruz. Peki bu başarıyı nasıl sağlayacağız? İşte bu sorunun cevabını verelim. Arkadaşlar öncelikle ya kafanızda ya kağıt üzerinde muhakkak bir programınız olması gerekiyor. Çünkü nasıl çalışacağınızı, neye ne kadar zaman ayıracağınızı bilmezseniz maalesef bir yerden sonra kopukluk yaşar ve yine sınav sürecini sıfırdan başlamak zorunda kalırsınız.
Peki bu başarı için nasıl bir program hazırlanmalı? Öncelikle arkadaşlar muhakkak düzenli günde 20 tane paragraf sorusu çözmenizi öneriyorum. Daha sonra tabii ki de matematik. Çoğu öğrencinin korkulu rüyası. Evet arkadaşlar, matematiğiniz sıfır olabilir. Hiç yapmıyor olabilirsiniz. Sınavda da ben yapmayacağım diyebilirsiniz. Ama unutmayın, matematikte en az 5 net çok rahat yapılabilir. Gerçekten söylüyorum, 5 neti çok rahat yapabilirsiniz. Ve bu 5 net sizi yaklaşık 10.000 kişinin önüne geçirecek. Bence biraz daha düşünün. Özellikle tarih coğrafyada muhakkak ezber yapmakta zorlanan arkadaşların farklı yöntemlerle ezber yapmasını öneriyorum. Ve bu ezber yöntemlerinde haftalık, günlük, hatta örnek veriyorum pazartesi çalıştığınız bir tarih konusunda çarşamba, cuma ve pazar tekrardan çalıştığınızda inanılmaz bir şekilde ezberinizin kuvvetlendiği ve hepsini hatırladığınızı göreceksiniz. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Şimdi geldik her şeyden önemli bir noktaya. Sınavın bir süreci evet ders çalışmak. Peki diğer süreci ne? Bu sınava kim girecek arkadaşlar? Siz. Sınavın en değerli süreci sizlersiniz. Ve siz her şeyden önemlisiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu hayatınızda gireceğiniz yüzlerce sınavın sadece bir tanesi. Evet, birçok sınavdan çok daha önemli bir sınav olabilir. Ama hayatın ne başı ne sonu. Sadece bir sınav. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Unutma, herhangi bir hayalin başında bazı engeller var. Ve çok sevdiğim bir sözü hatırlatmak istiyorum. Acı bir insana verilebilecek en büyük öğretmendir. Çektiğiniz her sıkıntı, her acı muhakkak ileride sizin hayallerinizin önünde kalkan bir engel olacak ve hayalinize giden bir anahtar olacak. Bu yüzden lütfen çektiğiniz herhangi bir sorunu üstesinden gelmek için sabretmeye devam edin. Çünkü sabır artı çalışma hayallerinize gidecek en güzel yol olacak. Başaracaksınız. Başarmak istediğinizde önünüzde duran hiçbir engeli önemsemeyip üzerine doğru adım adım ilerleyeceksiniz. Ve sonunda o istediğiniz hayalinize kavuşacaksınız. Ve tekrardan söylüyorum dostum. Bu sınav hayatında gireceğin yüzlerce sınavın sadece bir tanesi. Sen her şeyden önemli ve her şeyden değerlisin. Sınav anlarında ve ders çalışma anlarında seni inanılmaz rahatlatacak nefes egzersizlerini hiçbir zaman unutma. Nefes egzersizlerini dışarıda bir yerde günde en az 3 defa tekrarla. Bu nefes egzersizleri senin sınav anında yaşayabileceğin herhangi bir stresi ortadan kaldırır ve senin derslere odaklanmanı daha iyi bir şekilde sağlayacaktır. Bunlara lütfen dikkat et. Sınav süreçlerinde en çok gördüğümüz bir şey aile baskıları. Ailenin neden çalışmıyorsun? Sen sürekli telefonla uğraşıyorsun.
Bu yılda kazanamayacaksın. Özellikle mezun gruplarında. Bu çok yaşanılıyor. Ailenin bu baskıları maalesef öğrenciyi yıpratabiliyor ve saf dışı bırakabiliyor. Unutma dostum, bu sınava girecek kişi sadece sensin. Ne annen, ne baban, ne halan, teyzen, amcan ya da herhangi bir arkadaşın bu sınava girmeyecek. Bu sınava sen gireceksin, o stresi sen yaşayacaksın ve o puan senin hayallerini, senin hayatını değiştirecek. Ve son olarak bu videoyu izleyen bir anne babaysanız lütfen çocuğunuzun sürekli ders çalışmak zorunda olmadığını, yeri geldiğinde dışarı çıkıp arkadaşlarıyla gezmesi gerektiğini, bu sınavın çok değerli bir parçası olduğunu unutmayın. Çünkü çocuğunuz belki de sizlerin bu baskıları yüzünden sınavda stres yapıp maalesef başarısız olabilecek. Çocuklarımızın fikirlerine, düşüncelerine ve yapacaklarına değer verelim. Evet dostum, bugün bu videodan sonra yapman gereken tek şey ne olduğunu çok iyi biliyorsun. İyi bir program ve sabır, çalışma eşittir hayallerin. Lütfen bunu unutma. 3 ay sonra gireceğin bir sınav sadece bir sınav. Herhangi bir sınav. Hayatında gireceğin yüzlerce sınavdan sadece bir sınav olacak ve bu şekilde gidecek. Sen, en önemlisi sen çok değerlisin. Bunu hiçbir zaman unutma. Ve o gün sınava girdiğinde kazanıp başarılı bir şekilde çıkacağına son derece güven ve git, başar, gel.